Selamünaleyküm kıymetli gençler. Derslerimize kısa bir süre ara vermiştik. Bunun sebebi bir umre ziyaretimizdi. İnşallah bir imkan bulduk. Şimdi videolarımızı çekmeye başlıyoruz. Bugün sizlerle tamam, Mekke'deyiz. Arafat meydanına geldik. Ve sizlerle birlikte Hazreti Adem Efendimizle Hazreti Havva annemizin buluştuğu noktayı ziyaretteyiz. Hazreti Allah Cebrail Aleyhisselam'a emir vermiş. Hazreti Adem Efendimiz'i Nuh'un gemisine rüyasında bindirmişti. Mikail Aleyhisselam'a görev vererek, "Ey Mikail, Adem'in yanına git, ne yapıyor bir bak" diye emir buyurur. Mikail Aleyhisselam Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yanına gider, onu izler ve Cenab-ı Hakk'a tekrar döner. Mikail Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a buyurur ki, kardeşim Cebrail Aleyhisselam'la birlikte Nuh'un gemisine biniyor.
Baba çıkmıyor.
Evet. Kardeşim Cebrail Aleyhisselam'la Nuh'un gemisine biniyor der. <clears throat> Evet. Rüyada bir gemiye bindirilmiş, hakikatte ise aslında bir dünya yolculuğuna uğurlanıyor Hazreti Adem Efendimiz. Onu beyaz bir kefen içerisine benzer bir kıyafette Cenab-ı Hak dünyaya gönderecektir. Onu aşama aşama gerçekleşen bir tören ile aslında Cenab-ı Hak onu dünyaya göndermiştir. Onun sarılı olduğu kefene benzer kıyafet beyaz bir kıyafetti ve ketenden yapılmıştı. Allahu Teala sevgili kulunu aslında bir ceza gibi olacak şekilde değil, aslında bir törenle, uğurlama yapar gibi uyku haliyle onu dünyaya göndermiştir. Hazreti Adem Efendimiz Uyur vaziyette sol tarafına doğru yatırılarak bu kefene benzer kıyafet içerisindeki bir kıyafetle dünyaya uğurlanmıştır. Daha sonra burada buluşacaklar inşallah. Dünyaya gönderildiği nokta Hindistan'ın Sri Lanka bölgesindeki bir yer olarak geçmektedir kaynaklarda. Hazreti Havva annemiz de Cidde tarafına gönderilmiş. Cid kelimesi de zaten nine anlamına gelmektedir. O da Hazreti Havva annemiz için kullanılmaktadır. Daha sonra buluşma hikayelerini sizlere anlatacağım inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.